Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Benim adım Serkan, 15 yıldır oto tamirciliği yapıyorum. Hayatta her şeye mantıklı bir açıklama bulurum. Ama bundan birkaç yıl önce başıma öyle bir şey geldi ki hala ne olduğunu anlayabilmiş değilim. O gece dükkanda tek başımaydım. Normalde o kadar geç saatlere kadar çalışmam ama işim çok yoğundu. Saat 11'e geliyordu. Bir taraftan radyodan müzik açmış dinliyordum. Tam motorun üstüne eğilmiş çalışırken dükkanın önüne bir arabanın yanaştığını duydum. Kaportaya eğildiğim için tam görememiştim. Kapıyı açıp doğrulduğumda dışarıda eski model 90'lardan kalma bir Doğan Selex gördüm. Metalik gri renkteydi ama üzeri çamur içindeydi. Yıllardır yıkanmamış gibi. İçinde biri oturuyordu. Camlar buğulu olduğu için yüzünü seçemedim. Adamın inmesini bekledim. İnmeyince kendim yaklaşıp cama tıklattım. Cam çok buğuluydu. İçerisi de karanlık görünüyordu. Tam arka cama doğru eğilip bakacakken cam hafifçe açıldı. İçeriden bir ses, "Lastik patladı galiba, bir bakabilir misin?" dedi. Ben de bir gariplik hissi oluştu ama işe almak için başımla onay verdim. Adam camı kapattı. Ben de aracın etrafında dolaştım. Lastiklerin hiçbirinde patlak yoktu. Aracın kapısını açıp lastiklerde bir şey yok, başka bir arıza mı var diye sordum. Adam bana dönmeden gözlerini direksiyonun ortasına dikmiş halde konuştu. Bana kalsa durmazdım ama durmam istendi. Bu sözü duyunca kanım çekildi. Tam geri çekilecekken dikiz aynasından arka koltukta oturan birini gördüm. Bembeyaz tenli, simsiyah gözlü, yaşlı bir kadın. Yüzü öyle donuk haldeydi ki bir insan değil de balmumu heykeli gibiydi. Ağzı hafif aralıktı, hiç hareket etmiyordu. Sanki nefes bile almıyordu. Birkaç adım geri çekildim. Arkamı dönüp kaçacakken araç çalıştı. Kadının yüzü daha da netleşti o an. Hortlak diye tabir ettiğimiz şeyler gösterilir ya filmlerde. Tıpkı öyleydi yüzü. Adam bana dönüp sıranı bekle dedi. Sonra da gözden kayboldular. Daha da garip olan o çamurlu aracın yolda tek bir lastik izi bile bırakmayışıydı. O gece sabaha kadar dükkanda oturdum. Elim ayağım titriyordu. Sorduğumda kimse öyle bir araç görmediğini söyledi. O günden sonra da gece dükkanda tek başıma çalışmadım ve o cümle hala aklımdan çıkmıyor. Sıranı bekle ne demek? Bana musallat mı olacaklar? Yoksa ölümümün yaklaştığını mı ima etti? Hala korkuyorum ve hala sorularıma bir cevap bulamadım. Belki sizin kanalınız sayesinde bulabilirim. Şimdiden teşekkürler.
Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Adıma Elif deyin. Normal bir hayatım var gibi görünebilir ama aslında hiç de normal olmadı. Ben küçüklüğümden beri bir ses duyuyorum. Bir fısıltı. Ne sahibini gördüm ne de bu sesin nereden geldiğini anladım. Ama söylediği her şey gerçekleşti. İlk kez duyduğum o an hayatımın dönüm noktası oldu. 4 yaşındaydım o zaman. Annem mutfaktaydı. Ben de salonda oyuncaklarımla oynuyordum. Kış günüydü. Dışarıda kar yağıyordu. Hemen arkamdan, kulağımın dibinden fısıltıyla gelen bir ses duydum. Annen fincanını bulamıyor. Buzdolabının üstüne bak. O kadar netti ki ses. Gerçekten arkamda birinin konuştuğunu duydum. Tüylerim diken diken oldu. Küçük bir çocuktum ama korkmadım. Sadece bir ürperti hissettim. Ses çok sakin ve yumuşaktı. Koşarak mutfağa gittim. Annem de bir şeyler arıyor gibiydi. Bulamadığı için artık sinirlenmişti. Anne, fincanlar buzdolabının üstünde. Oraya koymuşsun dedim. Annem buzdolabının üstüne bakınca fincanları gördü. Çok şaşırdı. Sen fincanlar aradığımı nereden biliyordun? Fincanların orada olduğunu nasıl gördün dedi. Durdum, cevap veremedim. Çünkü ben de bilmiyordum. Bu olaydan sonra ses hep benimleydi artık. Ama hiç durduk yere konuşmuyordu. Yani boş bir şey söylemezdi. Sadece bana bir şey gerektiğinde veya bir şeyin olacağını bildirdiğinde fısıldıyordu. Bazen ben oyun oynarken durduk yere misafir gelecek, kapıyı açmaya hazırlan diyordu. 5 dakika sonra zil çalıyordu. İnsanlar hakkında bilgi veriyordu. Herkes hakkında değil. Bazen, bazı zamanlar. Okulda çok yakın bir arkadaşım vardı. O gün çok üzgündü. O fısıltıyı duydum. Kedisi öldü ama kimseye anlatmadı dedi. Ben de arkadaşımın yanına gittim. Kedin için çok üzüldüm dedim. Zeynep şaşkınlıkla baktı bana. Bunu nereden duydun? Ben kimseye söylemedim dedi. Ben bilmiyordum işte ama fısıltı biliyordu. Bana birinin evlatlık olduğunu söylemişti. O çocuğun bundan haberi yoktu. Ben söylememiştim tabii ama çok üzülmüştüm onun için. Ailesini gerçek ailesi sanıyordu. Şimdi asıl noktaya geliyorum. Bundan 3 sene önce bu ses çok değişti. Yani bana söyledikleri artık farklı şeylerdi. Artık bilgi vermek yerine bana sorular soruyordu. Mesela geçen duyduğum soru. Beni hiç merak etmiyor musun Elif dedi. Artık bana gözükmesinden korkuyorum. Sesine alıştım bir şekilde. Çocukluktan beri duyuyorum. Ama görürsem alışamam buna. Delirip kafayı sıyırırım diye korkuyorum. Bir hocaya gitmiştim. Bu hocaya çok iyi dediler. Benim kulak perdemin açık olduğunu söyledi. Göz perdem henüz açık değilmiş. Onu biliyordum zaten. Kulak perdem açılınca onlardan bir tanesini duymuşum. İşte o bir tanesi de beni küçüklükten beri bırakmamış. Bu nasıl oluyor bilmiyorum ama adam bana koruma muskası yazdığı halde sesi hala duyuyorum.
Ruhsal sorunlarım var desem, o kadar şeyi nereden bileceğim? Söyledikleri bir bir çıkar. Bu varlığın cin olup olmadığından emin değilim. Eğer cin olsaydı koruma muskası işe yarardı. Başka bir varlık olabileceğini düşünüyorum. Neticede 18.000 alem var. Tek korkum onu görmek. Görmek istemiyorum. İyi bir varlık olsa bile istemiyorum. Ben normal bir hayat istiyorum. Daha geçenlerde arkadaşıma amcasının ölüm haberini verdim. İlk benden duydu. Çünkü ilk ben öğrendim. Bunu normalde söylemezdim ama söylemek zorundaydım. Çünkü ses bana amcasının öldüğünü, evde tek başına olduğunu söyledi. Birinin onu bulması gerekiyordu. Günlerce evde cesedin çürümesini istemedim. Amcası duştan çıkınca kalp krizi geçirmiş. Eğer söylemeseydim kimsenin haberi olmayacaktı. Günlerce, belki haftalarca kalacaktı o evde. Bu zor şeyleri söylemek hep bana kaldı. Ailem ve birkaç arkadaşım durumu biliyor, onlara bahsediyorum. Ensemde o nefesi hissettiğimde duraklarım ve yanımdakiler dikkat kesilir. Onlar da korkar benim gibi. İyi tarafları da oldu. Önceden beni uyardığı için bazı insanlardan uzak durdum. Eminim birçok zarardan kurtuldum. Ama kötü tarafları daha çok. Bunları her şeye rağmen yaşamak isterdim. Yaşayarak görmek isterdim. Etrafımda felaket tellalı olarak bilinmek istemezdim. Kim ister bunu? Eğer aranızda isteyen biri varsa ona vermek isterim bu özelliğimi. Kurtulmak isterim bundan. Koruma muskası bile işe yaramıyorsa ne işe yarayacak? Ne yapmam lazım ki bundan kurtulayım? Daha mı çok hocalara gitmem lazım? Onunla iletişim kurmayı ben de denedim. Ama o benim sorularıma cevap vermiyor ya da ben istediğimde gelmiyor. Kendi istediği vakitlerde gelip sadece kendi istediği şeyleri söylüyor. O zaman gittiğim hoca korkma, zarar verecek bir varlık değil demişti. Ama şimdi beni merak etmiyor musun diyor. Karşıma çıkacak belki, hazır olmamı bekliyor. Dinleyen herkesten rica ediyorum. Eğer benim durumumla ilgili bir fikriniz varsa ya da bir yorumunuz mutlaka yazın. Lütfen hikayem yayınlansın. Çok zor durumdayım. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.